Adamlar.
Komando, komando.
Oha oha, bir dakika dur.
Abi benle gel.
Abi içeri gönderdim bir...
Follow me abi.
Lan bomba attım.
Bana attın abi.
Lan! İçeride biri var. Oha oha arkadaşlar, operasyona bakar mısınız? Göm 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 göm. Taktik maktik yok. Bam bam bam. Tony'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar bugün yabancıları trollüyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Bugün yabancıları trolleyeceğiz. Bir tane İtalyalı var. Diğeri nereli abi? Mısırlı falan mı lan? Şaman Radyo.
Abi şaman Hindu olabilir bu.
Aynen. Hey Punisher.
What?
What the hell man? <laughs>
I have no idea.
You are mafia? <laughs> İtalyan ya hani.
Nah.
Campara molto be.
Yani mafya deseydi abi bir şekil yapardım ona.
Sen Polat Alemdar'ı bilin. <laughs> Polat Alemdar. You know Polat Alemdar?
No.
O of course, lütfen of course ya.
<laughs>
What's that?
Lütfen ya, lütfen bak, of course yani, lütfen, lütfen. <laughs>
What the fuck is that for a language?
<laughs> Abi adamlar delirecek.
Dur dur, hangi dilde konuşuyorsun diye. My language Kastamonu kardeş. <laughs> Tony nereye gidiyorsun? Kampoya gitmeyecek miyiz?
Abi kampoya gideceğiz de neyle gideceğiz abi?
<laughs> Abi hiçbir fikrim yok. Belki çıkışta bir şeyler vardır ya. Hey.
Abi atla sırtıma.
<laughs> Hey Punisher. Go to Campo man. Campo. Military.
And then
Okay. Alright. <laughs> Lan ben bundan daha iyi İngilizce konuşuyorum ha.
I see you there.
Abi bu konuşmayı bilmiyor ya.
You are Italian.
Yep.
İtalyanmış arkadaşlar. You know Mafia 1, Mafia 2, Mafia 3.
Abi bunun...
<laughs>
<clears throat> No, only the real mafia.
Real Mafia? O gerçek mafyayım ben diyor.
Abi söyle de bizim Tony Dolapdereli de lütfen ya.
Bak kardeşim, bizim Tony Dolapdereli alır bak façanı aşağı, hiç affetmez, ona göre söyleyeyim ha.
Ha, adam olsun abi ya.
<laughs> Adam ol.
Bak okey dedi, duydun mu abi bak.
<laughs> Ha işte adam ol.
Adam ol.
We take you man. We take you.
Abi bunları alma, boş ver ya.
Vallahi bu kekoları almayayım mı?
Vallahi bunları alma, ne halleri varsa görsünler ya.
Bondage.
Aynen. Hey Şaman. Where are you man? Şaman.
Abi şaman büyü yapıyor orada. Kilisenin oraya gitmiş.
<laughs> Lan oğlum Şaman cevap versene lan.
I am all right, thank you.
Aha.
Ne diyor?
Abi konuştu.
Ne dedi?
I have car.
Ha, okay. Where are you from Şaman?
I'm from Russia.
Oh, <laughs> Rus çıktı.
Nazdrovya'da abi. Nazdrovya'da.
Nazdarovya, Nazdarovya. <laughs>
Спасибо, спасибо.
Abi bir tane Rus var. Bir tane İtalyan var. Bir tane bizim Dolapdereli Tony var. Bir de Kastamonulu Selim var abi. Tam böyle takım olduk ha.
Abi burası Şampiyonlar Ligi'ne döndü, haberin olsun.
<laughs> Arkadaşlar bugün dörtlü takıma girdik. Dedik yabancıları trolleyelim. Bakalım ne olacak? Kendimizi mi trolleyeceğiz yoksa yabancıları mı bilmiyorum abi. We win man.
Abi.
We have win. Okay.
Yok abi, bunlar anlamıyor.
Yok abi bunlar var ya harbi biri var ya.
Winden falan ya.
Biri Moskov tamam mı? Biri Moskov zaten. Diğeri de zaten İtalyan.
Abi soğuktan donmuştur o ya. Donmuştur o soğuktan.
Aynen. Diğeri de pizzacı abi. <laughs> Ben mafyayım falan diyor tamam mı böyle?
Evet, tamam.
Gerçek hayatta mafyayım lan oğlum. Biz de mafyayız lan, sıkıntı yok kardeş. Polat Alemdar'ın yeğeniyiz lan. La!
Hayırdır kardeş?
<laughs>
Osman dayıya söylerim, hepinizi alır aşağıya.
Aynen ya. Adam olun. Hepinizi ha. Şu an gitti arkadaşlar onlara bu. Bakalım ne diyecek. <laughs> Oğlum Tony ne yapacağız lan bu bölüm harbiden bu kekolarla?
Abi yokmuş farz edeceğiz. Sıkıntı yok. Tony Reis 4 kişilik oynar.
<laughs> Vay kardeşim benim. Bu arada 3 seviye kask buldum.
Sıkıntı yok abi. Bende de Kar 98 var.
Abi. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu oyunun sonunda bu ikisi ölecek abi. Biz ikimiz win alacağız bak. Aa bak buraya yazıyorum.
Abi hayretle hayretle izleyecekler bizi. Hayretle böyle ağzını açacak izleyecek.
Aynen abi.
Adamlar çok şanslı abi. Videoyu erkenden izliyorlar.
Aynen ya. Harbiden öyle yani. Adam olun. Hepinizi ha. Dur bakayım bir. Abicim şimdi biz bu heriflerle bilmiyorum. Umarım iyi oynuyorlardır Tony.
Abi Tony Reis var, sen sıkıntı etme ya.
Değil mi ya? Bu kekolarla bu iş olsaydı.
Sen sıkıntı etme. Boş ver ya.
Oho.
Oo, bunlara kalırsak biri Rus biri İtalyan.
<laughs> Aynen. Diğeri zaten böyle yan gelip yatıyordur kardeşim şu an. Böyle. Göbeğini de kaşıyordur falan değil mi? O Rus var ya.
O kesin abi kesin. Şu an böyle yamuk bakıyor ekrana zaten.
Aynen. Hey Rus. <laughs> Hey Rus.
<laughs> Hey Rus.
<laughs> Hey Rus.
Hey George, versene borç.
<laughs> Olmaz Michael, bende de yok. Abi çok takla bir durum oldu ha. Dur bakalım şimdi arkadaşlar. Neyse biraz. Lan oğlum küfür etme bak, adamı hasta etme öyle farklı maklı. Adama bak.
Mhm.
<laughs>
<laughs> Abi bu ayak yapıyor. Bu bizim Fikirtepeli Hayri ya.
<laughs> Aynen, bence de var ya.
<laughs> Bu ayak yapıyor abi.
İtalyanım İtalyanım diyor da. Yok mafya.
Yok abi ya.
Diyor ki real mafya, real mafya. Ya bir git oğlum ya. Hani PUBG oynuyorsun yani oturmuş.
Ha, oturmuş PUBG oynuyor.
İtalyan mafyası. Abi şöyle bir olaya girelim. Şimdi abi biz bu Keko'la... <laughs> Şşt Keko.
Abi sardım başımıza belayı.
Aynen. Şşt Keko mafya mısın lan sen? Ha? <laughs> Sen Türkiye'yi bilin.
Abi.
<laughs> Adam konuşuyor.
Manasız cevaplar alıyoruz şu an.
<laughs> Aynen şu an hışırtıyla cevap veriyor eleman bize. Şimdi arkadaşlar yalnız abi bende hiç scope yok. Çok fazla bir şey yok.
Bende de yok abi.
Abi çok fazla bir şeyimiz yok ha.
Silah var, scope yok. <laughs>
Abi ne yapacağız?
Abi yapacak bir şey yok yani. Adam vuracağız.
Arkadaşlar bu arada harbiden PUBG'yi çok seviyorsunuz. Önceki bölümlere deli like atmışsınız. Beğenileri atın arkadaşlar. Deli gibi devam edeceğiz. Değil mi Tony?
Aynen abi. Yapıştırın.
Sıkıntı yok. Bu arada Tony'de de arkadaşlar videolar gelecek. Yargıç Tony'ye de abone olmayı unutmayın. Gerçi sen baya baya soloda estiriyorsun Tony.
Abi.
<laughs>
Yargı dağıtıyoruz, yargı dağıtıyoruz abi. Azdan az, çoktan çok.
Aynen. Arkadaşlar yargı izlemek istiyorsanız Yargıç Tony'ye bekleriz yani. Abone olun.
Bu arada abi bir bahsetmek istiyorum.
Evet abi.
İsim babası Takla King'tir. Haberiniz olsun.
Eyvallah kardeşim. Evet arkadaşlar. Dedim sen çok yargı dağıtıyorsun. Bari Yargıç Tony olsun. Güzel de bir kanalı oldu arkadaşlar. Bence destek çıkalım Tony'ye. Şu an Yargıç Tony yazıyorsunuz YouTube'a. Hatta ben sağ üst karta bir videosunu koyacağım. Ona da tıklayıp direkt göz atabilirsiniz taklacılar. Yani orada da videolarımız gelecek. Bakalım ya. Yani ben noob oynuyorum. Biraz da pro izleyin yani. O açıdan diyorum. Sıkıntı yok.
Abi lütfen bu bak noob falan değil. Selim abi noob değil bak. Bunu kesinlikle katılmıyorum. Bak kesinlikle katılmıyorum.
<laughs>
Abi öğrendin oyunu.
Abi öğrendik ya.
Lütfen.
Ama ben video dışı daha güzel oynamıyor muyum? <laughs>
Aynen. Arkadaşlar inanması güç. Bazen beni bir taşıyor. Bak inanması hakikaten güç. Bak inanamıyorum.
Aynen.
Adam vuruyor böyle. İki kişiyi birden vuruyor böyle. İnanamıyorum ya.
Takımı falan yok ediyorum değil mi? <laughs>
Aynen takım yok ediyor böyle. Tamam diyor basalım diyor ya. Veriyor gazı bir de kendi kendine.
Aynen. Lan duydun mu İtalyan? Bak.
Aa işte.
Ey yavrum ey, taşıyacağım lan sizi.
Hey yavrum.
<laughs> Ne diyor lan bu?
Abi sen bu adamı çok şey yaptın. Bu cızırtıyla konuşuyor.
Aha, abi. I can't hear you.
You can't hear him?
Evet. O dediğinden.
Yes, now I hear you. Abi şimdi bir saniye şunu.
You need to move. Quick.
Yes, okay, I know. I know, I know, I know. I know, I know lan. Bir dakika dur. Abicim.
Abi scope yok.
Abi gözünü seveyim, bir tane bile scope çıkmaz mı ya? Şurada 3 seviye çanta var, bunu da alayım.
Abi holo bile çıkmadı yani. O haldeyim. Silahlar bomboş.
Allah'tan bende holo var da. Yani bir tanesini atayım sana bari kardeşim.
Aha şimdi bir holo buldum abi. Seviye 3 yelek var. Gelirsen bekleriz.
Abi tamam, geliyorum hemen. Şimdi buradan biraz ben şöyle bir mermileri toparlayayım kardeş.
Gel abi gel.
Tamam. El bombalarını alalım. Abicim buradan kaçmamız lazım. Kaçmamız lazım Tony. Tony Reis oğlum hayırdır, 14 kişi kaldı. Bu kekolarla birincilik mi alacağız? Ne diyorsun?
Abi bu kekolar biraz şey çıktı.
<laughs>
Keko çıkmadı bunlar. Bizim oralara yakın çıktı <laughs> abi.
Aynen. Oo, adam operasyonel takılıyor. Hey Punisher.
Abi tipi görüyor musun bak?
Hey Punisher.
What's up?
You are pro man. <laughs>
Abi
Oh yeah, I know, I know.
You are real real mafia.
herifteki poza bak abi.
Ah, wrong.
<laughs> And you know Vito Corleone?
Aa,
Vito Corleone.
evet.
Yes. <laughs>
Abi sor Dolapdere'yi biliyor muymuş?
What kind?
Dolapdere'yi.
And you know Dolapdere?
What?
<laughs>
Ya abi gördün mü korkudan what dedi bir anda. Ne? Ne?
Abi, you know Tony Reis.
Dolapdere.
You know Tony Reis.
Of course demen lazım.
Tony Rees?
Yes, Tony.
Tony Reis ben evet.
Tony
Oğlum
Oh yeah, that guy.
Montana.
beynine sıkarım.
Tony Montana.
Mm-hmm.
You know Tony Montana?
Sure. Long time ago.
Abi adam kesinlikle biliyorum diyor.
Ya bak.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Abi
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz yani. Tony sen <laughs> İtalya'da da bayağı meşhurmuşsun ya.
anlatmaya gerek yok abi. Abi bizim oralar yani namımızı saldık her tarafa.
<laughs>
Çinlisi de tanır, İtalyanı da tanır abi.
Ne yapıyorsun oğlum?
Sıkıntı yok.
Lan oğlum bir dakika, çek şu kar 98'i. Şeytan doldurur.
Wanna come in the bush?
<laughs> Yes, you are pro man. <laughs> Yalnız ben de Amerikalılar gibi konuşuyorum değil mi? You are pro man. <laughs>
Abi desen ki Kastamonuluyum inandıramazsın.
Three people running on 290.
I am from America, Tosya. <laughs>
That's great.
<laughs>
That's great dedi abi.
See them?
Sıkıntı yok dedi.
Abi ben Amerika'nın Tosya şeyinde köyündenim işte.
290 in the house.
Tosya yani.
Abi bu bizim elemanlar birilerini söylüyorlar.
Hop. Ha, okey. We look now. <laughs> Arkadaşlar şu an kendimi kaybettim ya. Neyse tamam, biz birinci olacağız ya. Sıkıntı yok böyle.
Aynen sıkıntı yok.
<laughs> Böyle gırgır.
Punisher. Don't afraid. I am the best.
Come on, let's go first.
What can I do sometimes?
<laughs> Yeah.
Look at the tabela.
<laughs> Look at the tabela, Punisher. Don't worry. Tony Reyes is pro.
Evet.
Okay.
Evet yani.
Bak okey diyor.
He will do it.
Aa, ya evet.
Aynen. Look at the tabela yani. Hani sometimes. <laughs>
<laughs>
Adam diyor ne diyor lan bu deliler.
Abi adamı hayattan soğuttum.
Aynen.
<laughs> Abi biri bana atıyor.
Oha lan oğlum sakın.
Abi biri abi, abi biri bana atıyor.
Sakın lan ölme sakın.
Terbiyesizin teki bana ateş ediyor. Tony Reis'in keskin gözleri şimdi onu vuracak abi.
Abi nereden attı acaba sana?
Şehirden atıyor abi.
Şehirden atıyorsa abi o zaman sen gelsene ufaktan biz şeye girelim abi. Safe'e girelim. Bu arada 11 kişi kaldı.
Tamam koşuyorum.
Abi 305'te adamlar var ha. Sanki gördüm böyle tepede.
Abi işte onlar bana ateş etti büyük ihtimalle. Bende scope yok.
Şey 305 diyorum ya, 165.
Sıkıntılıyım.
165.
165.
Aynen. Bizim gittiğimiz yerde elemanlar olabilir.
Abi siz gidin ben arkadan geliyorum abi.
Tamam.
<laughs>
Hey Punisher, let's punish them.
Okay.
<laughs> Okay. <laughs> Evet, okay.
Abi bu mafya falan değil, bu ayakçı ya.
Aynen. Aynen <laughs> bu ayakçı ya harbiden.
<laughs> Ayakçı abi bu ya.
<laughs> Yancı lan bu.
Abi biz bunları getir götüre kullanıyoruz bizim orada ya.
<laughs> Aynen ya. Oha, sesi duyuyor musun Tony?
Abi duyuyorum, sıkıntı yok. Rüzgar onlar, rüzgar.
Abi bence bilmiyorum yani. Bu biraz Poyraz rüzgarı gibi <laughs> görünüyor abi o ses. MK mı atıyordu? Ne atıyordu abi herif? Drop çözmüş birileri.
Abi gördüm 255. Evlerin o önünde.
Evlerin önü.
Çakacağım durursa.
Tamam.
Atış serbest bir takla king.
Ha, atış serbest kardeşim. Bir hit, iki hit, iki hit. Lan 3 hit.
Abi düşürdüm.
Düşürdün mü?
Düşürdüm onu.
Harikasın kardeşim.
Bir tane patlattım. Kankisi çıktı evin içinden.
Abi.
Abi kankisini de patlattım.
Tamam.
Push, push, push.
Tamam tamam.
They have two people.
Abi adamlar basıyorlar şu an içeriği.
Abi saldır dedi, saldır dedi.
Tamam kardeşim.
Punisher saldırıyor abi.
Geliyoruz kardeşim. Saldıracağız. Bak Punisher ölürsek harbiden senden bilirim ha.
Oha abi bu evden geliyormuş o ses.
Abi bizimkiler şey ya.
Abi Rambo çıktı adamlar.
Komando abi. Komando, komando.
Oha oha bir dakika dur.
Abi benle gel.
Abi içeri gönderdim bir...
Follow me abi.
Lan bomba attım.
Bana attın abi.
Lan! İçeride biri var. Oha oha arkadaşlar operasyona bakar mısınız?
Abi ben birini aldım burada aşağı. Burayı bastılar.
Tamam.
Abi düşürdüler beni.
Tamam. Lan nasıl düştün 2 dakikada? Dur geliyorum.
Abi burada başka adamlar var. Dışarıdan tarladan atıyorlar. Bana gelme, gelme. Gelme abi bana.
Tamam gelmiyorum. Aldım birine. Tony sen şeye çıkabilir misin?
Çıkamıyorum abi.
On the left side of the house.
Az kaldı.
Abi gel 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 gel. Seni kurtarayım gel.
250.
Tamam tamam dur.
Backside.
Abi şey attı. Bizim eleman smoke attı.
Tamam.
Bizim herif pro çıktı abi.
Tamam.
Dağılın.
Abi bizim herif pro çıktı harbiden, dağılın beyler. Abi tamam. Tamam arkadaşlar şu an çok heyecanlıyız. Şu an çok heyecanlıyız. Abi kalk kalk.
Kaçtım.
Tamam kaç. Kaç.
Ah bir gene düştüm abi. Adam gelmiş.
Abi nasıl düştün?
Yanımda, yanımda adam.
Tamam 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 bir saniye. Öldün mü?
Abi beni vurdular. Beni öldürdüler.
Tamam.
Herif dibimde benim.
Tamam tamam. Of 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 of. Uf oldum uf oldum. Punisher kurtar lan bizi.
Abi işte o adam vurdu beni de.
Aynen aynen. Yalnız ben henüz ölmedim.
Wait, my friend.
Ben henüz ölmedim. Punisher indiririz.
Oh shit.
Punisher düşme lan. Oğlum şaman. Lan kurtar bizi şaman. Şaman 7 kişi kaldı, kurtar bizi. Lan oğlum yiyorlar bizi.
Şaman
Şaman!
Oh, come on, dude.
abi.
Abi taklaya geldik. Hani lan mafyaydın sen terbiyesiz herif. <laughs>
Abi ikinci olduk.
Abi ikinci olduk. Arkadaşlar.
That's what I say.
Yani güzel fight döndü ama thank you guys. <laughs> Arkadaşlar güzel fight döndü ama maalesef ikinci olduk.
Thank you.
Ama bence eğlenceliydi Tony. <laughs>
<laughs> Abi değişik oldu ya.
Aynen adamları trolledik. Arkadaşlar PUBG'nin devamı için deli like'ları unutmayın. Atmayı unutmayın. Deli like'ları unutmayın. Neyse abi şaşırdım. <laughs> Abi şaşırdım yemin ediyorum. Hey guys, like the video man. <laughs> Evet. Böyle bir olaya girelim. Arkadaşlar PUBG'ye devam edeceğiz. Deli like'ları atmayı unutmayın. Her bölüm birinci olamayız maalesef. Ancak bugün de ikinci olduk. Fena gitmedik abi. Bakalım bir sonraki bölüm neler yaşayacağız. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Taklaya gelmeyin.